Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun. Adım Betül Taş'tan. Hemşireyim. Muş'tan katılıyorum. Üç tane çocuğum var. Öyle bırakıp sizler için, yemeklerim için, Muş'un yemeğini sunmak için geldim. Lezzetli yemekler yapıyordum. Hastanedeki arkadaşlarım yemeklerimi çok çok beğendiler. Betül dedi, senin MasterChef'e gitmen lazım. Ben de tamam dedim.
Hangi yemeklerinizi beğendiler mesela? Aklınızda var mı?
Tabii ki hocam. Mesela bizim güllük otu var. Biz çiriş otu diyoruz. Ondan böyle pideli, soğanlı peynir karışımı dehşet bir şey yapıyoruz mesela. Onun dışında uçkunumuz var. Onun dışında kaburgalı kuru zevde dolmamız var. Kırçıklı kelem dolması var. Ve şu anda yapacağım çortidir. Etli yapıyoruz bunu, köfteli yapıyoruz. Yani ben de yapıp yani yaptım. İnşallah beğenirsiniz.
Çortu köftesini ben daha önce duymamıştım. Merakla ve heyecanla bekliyoruz.
İnşallah şefim.
Sürenizi başlatalım mı?
Başlayayım.
5 dakika süreniz başladı Betül Hanım. Hemşiresiniz, nerede çalışıyorsunuz?
Muş Devlet Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Mesela bize başka şehirlerden görev yapanlar arkadaşlarımız geliyor. Gelen kişi misafirler başımızın tacıdır. Biz onlara yöresel hangi yemeği yapsak tattırmak istiyoruz ve ben kendim de buraya başvurmadım. Doktor arkadaşım başvurdu. Dedi Betül dedi senin gitmen lazım. Videomu çekti attı. Bekledik, hiç ummadığım bir zamanda farklı bir numara telefon açtı. Ben de doktor beyin yanında çalışıyorum. Baktım farklı numara telefonu açtım. Alo merhabalar, biz MasterChef'ten. Dedim MasterChef'ten mi dedim, hocam bir saniye bekleyin. Yani bir heyecana girdim, beklemiyordum.
İnşallah o anda ameliyat falan yok diye.
Yok yok, ameliyat hiçbir şey yoktu. Kesinlikle ameliyat yoktu. Doktor poliklinikteydi. Asiste ediyordu mesela hastalar şey olarak.
O ne, hamur mu o?
Şimdi bu çekilmiş buğday.
Evet.
Köftelik bulgur. Köftelik bulgur.
Allah Allah. Ben de hiç duymadım ya.
Ya valla o zaman sevindim gerçekten.
Ha, nasıl olsa bilmiyorsunuz yemeği diye.
<laughs> Hayır hayır ya kesinlikle.
Ha, istediğimi yaparım geçerim dedin değil mi?
He? Oraya mı getiriyor?
Oo, üçü de bilmiyor.
Valla kesinlikle.
Evet.
Aa, bunun sirkesi fazla olmuş desek diyeceksin ki onun sirkesi fazla olur.
Siz bilmiyorsunuz.
Yok yok.
Sirkesi yok desek bunun sirkesi, buna sirke konmaz.
Hocam hayır kesinlikle kesinlikle. Estağfurullah öyle bir şey demedim.
Hemen araştırırız biz bu arada.
Evet.
Ben şuraya bir geçeyim şefim.
Burada et suyu gibi bir şey var.
Evet hocam, orada et var, kemik iliği var, kemik yarma var, dövme dediğimiz.
Peki başka yemekler biliyor mu?
Evet biliyorum yani tabii ki pastalarda çok çok iyiyim.
Ya Muş yemekleri dışında.
Şu an dakikam başladığı için biraz stresliyim. Kusura bakmayın, tam net cevap size veremiyorum.
Şu anda dakikan başlamadı. Şu anda dakikan bitiyor.
Ay dur. Vallahi ben hemen yağlama da biliyorum.
Yağlama?
Ben şunu bir yetiştirirsem çok güzel cevaplar vereceğim.
Bir dakika. Çiğ kaldı daha pişmedi bulgur.
Şu pişenlerden vardı. Onları ben bırakayım çünkü
Ya çok uyanık ha.
Çakalsın ha.
hocam yok vallahi estağfurullah öyle bir şey değil.
Vallahi çakalsın ha.
Ama pişmiyor ki yani hiçbir şekilde 5 dakikada pişmiyor.
Yok bir şey demedik canım.
Gerçekten pişmiyor şefim. Yoksa ben niye...
Biz mutfakta böyle çakallıkları severiz.
Hocam turşu bu içindeki var ya lahana olan.
Çok heyecanlısın.
Tabii ki heyecanlıyım çünkü dakikam biterse ben boşuna gelmiş olacağım ve siz bunu şey yapmam lazım. Bitireyim, rahat olacağım.
30 saniye.
Çok mu doldurdun biraz?
Çok doldurdum.
10, 9, 8, taştı, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Bir. Ya Betül bu arada çok sempatiksin gerçekten he.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olasın.
Betül, seni destekleyen var mı?
Var tabii ki eşim, çocuklarım.
Başka?
Hastane hepsi destekliyor.
Bütün hastane.
Evet. Şu an hepsi benden haber bekliyorlar.
Doktorları.
Betül git, gururumuzsun. Önlükle gel. Yarın inşallah gidersem kutlamalar başlayacak.
Kaç senedir hastanedesin?
15 senedir şefim. Destekçim eşim olunca ben de geldim.
Bu ekşi nereden geliyor?
Hocam turşu vardı ya. Turşuyla beraber yapıyorum. Köftesini de turşunun suyuyla yapıyorum.
Hay yaşa.
Evet. Uyum olsun diye. Kıyması yok çünkü et var zaten. Yani deneye deneye.
Bu yemeğin bir hikayesi var mı?
Hikayesi hocam, kışımız kar, kış kıyamet 6 ay sürüyor. Lahanamız da çok fazla. Ondan dolayı şifalı olduğu için biz mesela hastalanınca diyoruz ki bir çortuyı.
Abi ondan mı yemek çıkıyor işte?
Değil mi?
Evet.
Düğünde falan yapılmaz ama bu.
Düğünde yok hocam. Kavurma, pilav, tatlı o tarz şeyler.
Peki MasterChef'te sence nereye kadar gidersin sen?
Valla şefim her şey kısmet nasip. Ben yola çıktım. Hani yola çıktım. Yolun beni nereye kadar götürürse ben hazırım gitmeye.
Bir iddian vardır ya.
İddiam vardır evet. İnşallah Allah'ın izniyle yani şampiyonluğa kadar giderim.
Sen hiç profesyonel olarak mutfakta çalışmadın mı?
Hocam hiç çalışmadım. Evlenmeden önce vallahi yumurta kırmasını bilmiyordum. Hocam bende böyle bir şey var. Mesela ben lezzetli bir şey yediğim zaman diyorum ki sen bunu nasıl yaptın? Elime kağıt kalem alıyorum ve büyük yaşlı teyzelerin el lezzeti çok daha güzel oluyor. Özellikle mesela bunun için de Muş'ta bilinen bir teyzenin yanına gittim. Dedim gel beraber yapalım.
Şimdi bu Danilo Şef Türk tatlılarını, İtalyan olmasına rağmen Türk tatlılarını bilmeyenlere çok kızıyor.
Evet. <laughs> Biliyorum şefim.
Say şöyle 5-6 tane Türk tatlısı ona.
Baklavayı çok güzel yaparım. Baklava, baklava, tulumba tatlısı, kadayıf, şekerpare, bir tane kaldı.
Baklava bir. İki.
Su, su, süt.
Sütlaç.
Ha?
Sütlacım çok iyidir gerçekten şefim.
Muş'un en özel tatlısı ne?
Hocam Muş'ta daha çok kadayıf yapılır.
Kaydatlı olmuş.
Kadayıf yapılır.
Evet, kadayıf yapılıyor. Ben kadayıf da çok güzel yerim yani. Tekrar size bir tabak yapayım şefim.
Yok.
Biz beğenmedik pek tabağı.
He.
Olmamış.
Tabak yapayım size şefim.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Ya şöyle bir durum var. Şimdi gerçekten yemeğin inanılmaz. Yani çok lezzetli. Biz sadece şöyle bakma olaya.
Evet.
Yani yemeği bilmiyor olabiliriz ama yemeğin dengelerini çok iyi biliyoruz. O yüzden de bilmediğimiz yemek olsa da bazen bilmediğimiz bir yemek bize çok acayip itici geliyor.
Şef. Burada. Bütün ekşi buradan gelir.
Buradan geliyor değil mi? Lahana.
Bunu hocam farklı bir düdüklüde sadece
Burada bu ekşi burada.
çortisini kaynattım. Farklı bir düdüklüde de şu karışımı. Buğday, soğan, etimi pişirdim.
Bilmiyorum. Bakacağız.
Gel. Yani tabağa bakınca pek de bir şey sorasım gelmedi çünkü ben de aynı durumdayım.
Sormaya bile gerek duymadı yani.
Şimdi ama bize oğluna selamlar.
Oğluma sözüm vardı.
Şöyle bir şey var. Daha farklı yemekler çalışman lazım. Çünkü hemen ikinci turda vereceğimiz bizim bir yemekte hayal kırıklığı yaşama. Bak Somer Şef ikinci tabağı alıyor.
Oğlu kaç yaşında?
9 yaşında ben vedalaşıp geldim. Gözlerime baktı. Anne kazan gel dedi. Oğlum dedim ben geleceğim, gözlerinin içine bakıp kazandım diyeceğim. Şu an yarın gidip sarılmak istiyorum ona.
Bravo. <laughs> Bravo.
Doktor Cemre Bey'e, Doktor Yusuf Bey'e, Doktor Furkan Bey'e, Tülay'a, Mehtap'a, Kader'e, hastanede kimler varsa evet sizi Aha.
Sen şu anda yandın. Başhekimi unuttun.
Sayın Sevda Hanım ve başhekimi.